3 ay önce ben sigarayı bırakmaya karar verdim. Aile hekimimizin tavsiyesi üzerine 2,5-3 aydır da sigarayı bıraktım. Çok şükür. Çok rahatım şu anda. Uyku saatlerim değişti, nefesim değişti, yürümem değişti, muhabbetlerim değişti. Herkese tavsiye ederim yani ben sigara bırakmayı.
Şu an herhalde 2 ayı geçtik, 3 aya yaklaşıyoruz.
Tabii. Çok oldu. Tabii tabii.
Evet.
Niyetimiz var tabii.
Evet.
Hiç içmedik.
Çok şükür.
İçmedik.
Elhamdülillah. Çok şükür. Çok şükür.
Gayet güzel.
Başta eşim müracaat etti. Eşime iyi geldi, bana da iyi gelir dedim. Bana da iyi geldi. Her yönde. Evimizin havası değişti, kokusu değişti. Oğlum çiçek göndermiş. O kadar güzel kokudu ki mis gibi hava. Önceden bu çiçek gene geliyordu ama öncedeki o kokuyu alamıyorduk sigara içtiğimiz için. Evin içi sigara kokuyordu. Ama şu anda sigara kokmuyor, çiçek kokuyor.
Allah razı olsun.
Desteği.
Büyük desteğiniz var yani bana karşı.
42 yıl sigara içtiniz.
Tabii.
Çok büyük bir başarı oldu. 3 aydır içmiyorsunuz.
Elhamdülillah çok şükür.
Kişi kararlı olduğu sürece hem bilişsel davranışçı terapiyle hem de sosyal destekle ve ilaç tedavisiyle kişiye yardımcı oluyoruz ve gerçekten kişinin kararlı olması, poliklinik randevularına gelmesi bu konuda yeterli. Biz elimizden gelen bütün desteği kurum olarak da hekim olarak da veriyoruz. Polikliniğimize başvurmak isteyen kişiler 171'den ya da bizim kendi dahili hatlarımızdan randevu alabilirler.